Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ee, çatlak elle <laughs> Valorant oynayacağız. Ee, bu arada arkadaşlar abone like atmayı unutmayın. Ee, şimdi ilk bir alıştırmaya girebilir miyim acaba? Poligona gir. Evet. Aferin. Hop, oy. Kolum alçılı olduğu için yoksa yani oynarım. <laughs> Sadece şey zor. Bayağı zor. İlk bir deneyelim bakalım arkadaşlar nasıl oluyormuş da. Çok zor lan. Sol elle mi oynasam acaba, sağ elle yamuk yamuk mu oynasam bakalım. Gir ya, dur. Alıştır. Oğlum bu ne? Şuna vur. Aa, vandal alalım dur. Ya bence sağ elle mi oynasam? <laughs> Ya. Yok, gene oynarım bence. Fare hızını biraz da başlattım. Ondan o garipmiş. Şimdi e, arkadaşlar sol ele bakacağım bakalım. Şimdi sol el, elle deneyelim. Sol el, e, sol el. Bakalım. Sizce sağ el mi sol el mi ya? Çünkü ben sağlam arkadaşlar, ondan sol elle de oynayamıyorum. Yok arkadaşlar, en iyisi ben sağ elle oynayayım. Bu daha kötü. Ay. Evet, şimdi arkadaşlar deniyoruz. Dediğim gibi ben Boss gelmeyecek bir süre. Eee öyle. Evet. Şimdi arkadaşlar bir tam gaz girelim. Ay. Ayarlardan çıkmayacağız. Şuradan çıkacağız. Buradan karşılaşmadan ayır. Aynen. Şimdi girelim tam gaz arkadaşlar. Girdik. Evet bakalım. Oynayabilecek miyim, oynayamayacak mıyım bilmiyorum. Na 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 na. Na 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 na. <laughs> Alışırım ya bir süre. Evet.
Karşılaşma bulundu.
Edit de yapamayacağım, ondan edit de yok. Normalde Valorant'ta ben edit yaparım, böyle boş boş sıkıcı olur ama <laughs> zaten video zar zor yetişecek. Heh, buradan Omen'i seçeceğim. Oo, ben mouse'u götürene kadar ya. Bu ne oğlum? Hayır, benim elimi niye kapattılar onu anlamadım. Elimde bir şey yok yoksa. Kaya gibi. Böyle de oynayamam. Mousepad'le mi oynasam acaba?
Adamın fa- favori map'iymiş. Ben de şuraya yazayım. <laughs> Arkadaşlar. Ama klavyeyle Allah <laughs> yazamadım ya. Hadi bakalım arkadaşlar, giriyoruz. Biraz bekleyeceğiz gene. Oğlum karşıda iki yüz elli beş ve iki yüz on dokuz varmış ya. Bizde <laughs> bir premier şeysi var. İnşallah iyi oynar.
Hızıma yetişebileceğinizi mi sanıyorsunuz?
Evet hadi bakalım.
Ya yazık.
Şimdi şöyle ben ghost'umu alayım. Şey de yapabilirim. Böyle böyle de oynayabilirim. Yani elimle de oynayabilirim ama sensitivity arttırıp öyle yapabilirim lan aslında. Harbi. Zor basıyorum ama.
Orada.
Ama zor basıyorum harbi. Dur yazayım hemen. Arkadaşlar kolum alçıda kötü oynayabilirim. K B. Oy. Ay Allah. <laughs> Oğlum çok zormuş lan böyle bu. Benim de. Oğlum. <laughs> Ama kesin sol koldur yoksa benim gibi deli değil yani. Ben bakalım. Alçıda sorun yok. Orada bak orada. Allah belanı. Aa! <laughs> Oy. Sosyal deney yapalım arkadaşlar be. Hadi bakalım hadi bakalım. Dur lan, kimin kolu alçıdaydı?
Işınlayıcı
Revenge'in. Bakalım nasıl oynuyormuş. Aa ölmüş lan.
Alanda değildin. Dolduruyorum.
Lan. Oğlum nereden sıktı lan o?
Ayakta kalan son oyuncu.
Adam kamuflaj olmuş. Ya parmağımla mı oynasam o da zor olacak. E zaten zor. Şimdi daha zor oğlum bence. Bir biz şeyi sensitivity arttıralım ya. Ih, şöyle bayağı bir arttıracağım hocam.
Phoenix.
Oha. <laughs> Bu ne lan? <laughs> Elimle oynuyorum. Ondan çok küçük bir mesafe var. Şimdi alışmaya çalışıyorum da bu ne oğlum? Bu fazla hızlı oldu. Dur azıcık kısalım. Elimle biri hızlı, sadece elimi hareket ettiriyorum, bileğimi. Ya elimi niye sardılar ben hala onu anlamış değilim. Elimde bir sıkıntı yok yoksa. Welcome Hadi bakalım. Hadi bakalım inşallah. Ben şunları alayım da ıh ıh. Aa ben silah almadım. Ya oğlum konuşmaktan silah alamadım. Neyse oynayacağız. Çık bakalım. Çık, çıkmıyor musun? Çıkmıyorsan. Aynen yok. Oho. Bakalım. Ben niye burada şey yapıyorum ya? Aa! <laughs> Vuramadım. Oğlum bu klasik az vuruyormuş lan bayağı. Ben daha fazla vuruyor diye düşündüm.
Spike A'da düştü.
Sesim de az geliyor olabilir arkadaşlar. Ondan çok kusura bakmayın. Ha, sesi kısacağım ben.
Dolduruyorum.
Ana sesi şunu kısalım azıcık.
Ayakta kalan son oyuncu.
Azıcık dedim, yarısını kıstım. Aga be. Neyse oğlum ya zaten. <laughs> Ay. Evet arkadaşlar. Nasıl bu o?
Bir tek bana mı öyle?
Bunu aldım ben. Bunu da al almasam mı? Almadım hadi. Oy. Oğlum sen nasıl oynuyorsun lan?
Teçhizat lazım.
Ha, bir <laughs> sıfır kili varmış. Ben de diyorum nasıl oynuyorsun?
Teçhizat lazım.
İkimizin de kili yok.
Teşekkür ederim. Teçhizat lazım.
Jet sen sağlak mısın? Solak mısın? Sağlak bak. Salak değil valla. <laughs> Sağlak. Sağ. Hangi elin alçıda? Ya. Elim sağlak. Sağ kırıldı. Kırılmadı, çatladı ama neyse yazamadım.
Kuralları ben koyarım.
Aa, kil aldım, kil aldım. O bu da aldı ama
Spike A'da düştü. Görüş kısıtlanıyor.
ama şey ee, onun sol eli alçıdaymış.
Bir düşman kaldı.
Benim sağ elim alçıda, ondan dolayı oynayamıyorum arkadaşlar. Oley! Bir kil aldım arkadaşlar, alkış.
Bu yarının son turu. Teçhizat lazım.
Hiçbir şey kalmasın. Harcayın.
Şunu da ah, şöyle. Ay, olmuyor, elim de yoruluyor. Ay gözüm de kaşınıyor. Odin mi alsam? Üç yerden kırık benim. Ama benim sağ kırık, ondan oynayamıyorum. Oynayamıyorum. Orada mı? Ne yapayım, çıkayım mı çıkmayayım mı?
Orada.
Gördük lan.
Çekilin yolumdan.
Osuni. Sıl. <laughs> Sıpıl. Oğlum ne şey yapıyorsun? Ne yapıyor lan bu?
Çok yakında.
Hadi bakalım.
Ultim hazır.
Av başladı.
Okey. Aa, korktum. Git buradan. <laughs> Zor arkadaşlar, bayağı zor.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aga be, sıfır vurmuşum. <laughs>
Spike yerleştirildi.
Hadi lan. Oo. Oğlum adamın refleksi aşırı kötü.
Göremeyeceksiniz.
Oğlum yürürken shift basar mısın? <laughs> Aa, bana söylemiş, ben hep aldırmamışım. Yürürken shift basar mısın diye.
Taraf değiştiriliyor.
Ok basarım.
Bir nokta seçip saldırıyoruz.
Basarım.
Tamam.
Lan. <laughs> Alamadım. Ya alışıyorum ya yavaş yavaş.
Silah var.
İstemiyorum, istemiyorum. İstemiyor. Ay. İstemiyorum. Adamlar ya. Pembiş güzel.
Önden gidiyorum.
Pembiş güzel. <laughs> Pembiş güzel.
Tutuyorum.
Çık.
Dolduruyorum.
Dur lan. Azıcık şurada bekleyeyim ben.
Görüşürüz.
Oy!
Spike A'da düştü.
Oğlum ben normalde bu kadar fazla adam alamam diyecektim. <laughs> İki kilo var yani. Alabiliyorum tabii ki de. Neyse ya, gitmeyeyim ben.
Spike'ı aldım.
Aynen. yüz on bin bin yüz on vurmuş arkadaşlar. Aa, orada. Orada.
A'da düşman var.
Oy. Dur bakayım, ben teleport olmayacağım.
Dolduruyorum.
Şey de atmayacağım. Atmayacağım aynen. Gerek yok. Gerek yani atarsan bize kötü olur çünkü.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike A'da düştü.
Oğlum oraya gitti lan o.
Tüh be, kafasına bir vurmuşum. Kafasına vurmuşum aynen. Allah.
Son sayı.
Oynuyor.
Bölgesine kadar yarışmaca.
Acaba bunu mu alsam? Bunu mu alayım? Bunu alalım. Kim? Ay. Elim çok acıyor. Acımıyor da yor yoruluyor yani şey. Hep aynı pozisyonda kaldığı için. Ne gerek vardı? Çık. Çıkmayacak mısın? Çıkacak mı? Çık. Çık. Çık ya. Çıkmaz mı? Çık, çıkmayacağım mı? Çıkma. Orada. Aa! Dur lan. Odaklanayım ben.
Dolduruyorum.
Aa! Neyse öldürdüm bir tane. Oğlum F yirmi dört F P S nasıl oynuyor lan bu?
Ayakta kalan son oyuncu.
Tüh be. Ben de hep onu vuruyorum zaten. <laughs> Onu vurabiliyorum. Bu kadar açık da kurmasaydın ya.
Ultim hazır.
İçe kursaydın ya. Hadi bakalım. Arkadaşlar bu arada başka hangi oyunlar gelsin? Yani böyle basit oyunlar. <laughs> Bu çok iyi, çok basit zaten arkadaşlar. Bebek oyunu gibi bir şey yani. Aga be. Aynen. Salın ya. Salın oğlum, yeneceğiniz zaten. Daha oynayak. Aa saldılar oley.
Tek tabanca.
Yendik ya, çok ezbiz. <laughs> Adamlar saldı. Hadi bakalım.
Silah seçimi bir nevi kişilik haritası.
Ondan şunu alayım.
Silahını seç, sana kim olduğunu söyleyeyim.
Adam ne be? Hmm. Kırık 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 değil. Allah. Lan ya ana boş ver. <laughs>
Bol şans dostlarım.
Bira bira.
Dolduruyorum.
Buraya gidiyoruz. Hadi bakalım.
Av başladı.
Böyle yapacağım artık, yapacak bir şey yoktu neyse. Şu Reyna'nın oradan gidelim biz. Bakalım ben şöyle bakayım.
Tuzağım yok edildi.
Şöyle çekeyim. Hiç hiç çıkamadım Allah. <laughs> Allah. Dur lan ben gideyim ben. Polix gel, ben geldim hadi bakalım. Sanki çok yardım edebileceğim de.
Kaybettin.
Dolduruyorum. Çekilin yolumdan.
Hadi bakalım.
Bir düşman kaldı.
Hadi.
Biri gitti.
Oğlum. Ama biz ama biz salarız ya, ben salarım. Ya kazanırsak eğer döndürürsek ben salarım. Adamlar saldı çünkü. Salmasaydı adamlar alacaktı. Ama alamayız ya büyük ihtimalle. Patlayacak şimdi. Patlayacak. Acaba saldılar mı lan? Saldı sanırsam reis.
Bakalım bizim için bu sefer ne planlamışlar.
Dur bakalım. Böyle alalım. Şunu alalım. Bunu alalım. Peki ne onu alsaydım ya? Daha rahat olurdu. Pompalı alırdım. Tak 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 sıkardım. Parmağımla <laughs> oynasam böyle.
Silah var.
Welcome in Aklıma hep bir şarkı takıldı arkadaşlar. Bana yardım edin. Bak bak baksam mı lan acaba arkaya? Ben arkaya mı baksam acaba? Bakayım bir gel yoklarsa. Bizim Reyna da öyle geliyorsa.
Tuzağımı buldular.
Allah ama. Ben de burada bekleyeyim mi?
Orada.
Kay yok kolum. Ben bakayım yoklarsa. Yok mu?
Yok. Oğlum ben... Oğlum öleceğim şimdi, ben çıkınca öleceğim. Şurada bekliyor adam. Ana beklemiyormuş. Şurada mı diyorsun? Da, burada mı acaba?
Spike A'da düştü.
Allah vuramadık.
Son otuz saniye.
Oye! Canavar geliyor!
Ayakta kalan son oyuncu.
Oy. Hadi lan. Tüh be. Neyse. G G yazalım.
Savunucular kazandı.
Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Oy.